Son günlerde parti değiştireceğim yolunda birbiri ardına yorumlar yapıldığını, anketler düzenlendiğini görüyorum. Bu konuyla açıklık getirme ihtiyacı doğdu. Belediye başkanlığı görevine seçildiğim 1994 yılından bu yana pek çok partiden teklif aldım. Siyasi hayatımda bunun çok sayıda örneği vardır. Ereğli siyasetine imzasını atmış, halkla bütünleşmiş ve 5 dönemdir belediye başkanlığı yapmakta olan bir isim olarak partilerden teklif almam çok normal ve doğal bir durumdur. Dört eğilimli içinde barındıran ANAP'ın Sosyal Demokrat kanadında yer aldığım dönemde de Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtiğim tarihte de hep aynı düşünceleri savundum. Her zaman Cumhuriyet'in temel ilkelerine, kuruluş felsefesine, milli ve manevi değerlere bağlı bir insan oldum. Amacım Ereğli'ye hizmet etmektir. ANAP'ın baraj altında kaldığı dönemde de CHP'den belediye başkanı seçildiğim zaman da benim hep böyle bir başka partiye geçeceğim söylentileri çıkmıştır. Bu çok normaldir. Ereğli halkıyla gönül birliği yapmış, Ereğli için mücadele eden bir insanım. Bunlar politikanın doğal akışı içerisinde karşılanması gereken durumlardır. Şimdi benzer bir gündemde yine karşı karşıyayız. Ben Ereğli halkına söz verdiğim hizmetleri gerçekleştirmek için 5 yıllığına seçildiğim belediye başkanlığı görevime büyük şevk ve gayretle devam ediyorum. Bu pandemi koşulları içinde bütün zorluklara rağmen yapılabilecek en güzel işleri yapmaya çalışıyorum. Belediye başkanı seçildikten sonra her zaman partiler üstü bir bakışla halka hizmeti öncelikli gören bir anlayışa sahip oldum. Bana oy veren vermeyen herkesin belediye başkanı olmaya gayret ediyorum. Yapılan yorumları ben de dikkatle izliyorum. Ancak partim CHP'den ayrılacağım yolundaki değerlendirmeler spekülasyondan ibarettir.